Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir video çekeceğiz. Havalar da soğumuşken soğuk kahve içme sezonumuz artık açıldı. O yüzden pratik bir şekilde yapabileceğiz. Yaptığınız köpüğü de rahat bir şekilde dolapta saklayıp hemen kullanabileceğiniz bir şey göstereceğim. Hemen yapımına geçelim. Şöyle makinenin içerisinde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir makine, mikser tarzı şeyler gerekli arkadaşlar. Çünkü o köpüğü rahat bir şekilde alabilmemiz için. Ee, şöyle bir şey. iki yemek kaşığı benim granüllü kahve ama arkadaşlar bu kahve tarzını istediğiniz herhangi bir kahveyle yapabilirsiniz. Ben böyle bir kahve seçtim. Şöyle iki yemek kaşığı toz şeker. Eğer fazla yapacaksanız arkadaşlar bunların ölçüsünü arttırabilirsiniz. Mesela sekiz yemek kaşığı granüllü kahve, sekiz yemek kaşığı toz şeker ve iki yemek kaşığı da pudra şekeri kullanabilirsiniz. Ama benim şu an yapacağım da iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı granüllü kahve, bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı kaynamış su alacağım. Sadece şu an kaynamasını bekliyorum. Biraz <laughs> suyumu geç koydum. Şu an köpürdü köpürecek. Sadece onu bekliyorum. O kaynasın, hemen geliyorum ben. Evet, suyum da kaynadıktan sonra bir çay bardağı kaynamış suyumu ekleyeceğim. Bunları güzel bir şekilde şimdi makineden geçeceğiz. Daha sonra da bir çay bardağı normal musluk suyu ekleyeceğiz. Sadece önce ama bunu karıştırmamız gerekli. Hemen yapıyoruz. Biraz ses olacak ama siz buraları sardırabilirsiniz. İyice köpürtüyoruz. Gördüğünüz gibi köpürmeye bile hemen başladı. Şimdi bir çay bardağı da normal musluk suyumu ekleyeceğim. Yani normal su arkadaşlar. Soğuk su değil. Normal herhangi bir dışarıda duran suyunuzu ekliyorsunuz. Şimdi iyice bir makineden geçeceğiz. Köpüğü dışarı vermeye başladı. Ben biraz çekip geliyorum hemen. Bir iki üç dakika ki arkadaşlar çektiriyoruz. Şöyle çok güzel köpürdü. Hemen köpüğünü size göstereceğim.
Bu tarifin bu kısmı gerçekten çok güzel. Bakın çok güzel bir şekilde köpürdükten sonra şimdi şöyle makinenin içerisinde temizleyeceğim. Sadece kaşık alayım, devam edelim. Sunum yapacağımız bardağımızı alıyoruz. İçerisine buz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Soğuk olması için. Ben sadece hasta olduğum için boğazlarımdan dolayı o yüzden buzu ekleyemeyeceğim. Ama buzu ekledikten sonra geliyoruz. Köpüğümüzü alıp bardağımıza ekliyoruz. Şu köpük kısmını çok seviyorum. Bayağı da istediğim kıvamda oldu. Şimdi benim bardağım biraz büyük olduğu için ekleyeceğim. Biraz kahvesini seviyorum. Sütü de güzel oluyor ama biraz kahvesini ekleyeceğim. Şimdi normal sütümüzü de hemen şu kısmı temizleyelim. Sütümü de alıyorum arkadaşlar. Bardağımın tam orta kısmına gelecek şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle sütümüzü de ekledikten sonra soğuk kahvemiz hazır. Dediğim gibi sadece buzunu ekleyeceksiniz arkadaşlar. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şudur. Görüntümüz bu. Efsane. Mutlaka deneyin derim. Kalan biraz daha ekleyelim. Ben bol köpüklü <laughs> seviyorum. O yüzden şu kısmına biraz daha ekleyeceğim. Böyle rahat bir şekilde isterseniz siz de şöyle görüntüyü göstereyim. Rahat yapışabileceğiniz soğuk bir köpüklü kahve. Kalanını ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu hemen dolabımızın ama alt kısmında kalanını bir kabın içerisine alıyoruz. Hemen yapmak istediğimizde köpüğümüz hazır. Direkt kullanıyoruz. Pratik, rahat. Böyle makineden geçin arkadaşlar. Hemen dursun ya da misafiriniz mi var? Hemen bir kabın içerisinde dursun o. Rahat bir şekilde hemen şöyle bir yapın soğuk kahvenizi. <laughs> Mutlaka deneyin. Tadı efsane. Ee, şeker tuz oranını da rahat yapabilirsiniz. Verdiğim ölçüler birebir ölçü. Sizin de kolay bir şekilde yapabileceğiniz <laughs> ölçüyle şöyle yakından göstereyim. Budur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.